Merhabalar, Aşkının Lezzet Mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere bu gördüğünüz harika böreklerin tarifini paylaşacağım arkadaşlar. Böreklerimiz patatesli börek. Çıtır çıtır bir börek tarifi arkadaşlar. Böreklerimizi gösterelim size çıtırtısını. Bakın, harika böreklerimiz arkadaşlar, hem de patatesli. Gördüğünüz gibi sıcak sıcak patatesli börekler yemeği, yemesi harika, lezzetli bir börek tarifinin yapımına geçelim arkadaşlar. Böreğimiz için şimdi ısıttığımız sıvı yağımızın üzerine bir baş büyük doğranmış soğanımızı ilave edip pembeleşene kadar kavuralım. Soğanlarımız kavruldu. Şimdi üzerine bir yemek kaşığı salçamızı ilave edip salçamızın kokusu çıkana kadar kavuralım. Salçamızın da kokusu çıktı. Şimdi üzerine patatesimizi ilave edelim. Haşlanmış, ezilmiş patatesimizi ilave edelim. Bu kadar yeterli sanırım. Patatesimizi kavuralım. Patatesimizi kavurduk. Şimdi üzerine biraz tuz ilave edelim. Ve bir tatlı kaşığı nane, bir tatlı kaşığı pul biberi, bir çay kaşığı kimyon ilave edip hepsini bir tekrardan kavur-, karıştıralım. Karıştırdıktan sonra arkadaşlar ocağımızın altını kapatıp soğumasını bekleyelim. Böreğimizin içine süreceğimiz sosu hazırlayalım şimdi arkadaşlar. Bunun için bir çay bardağı sıvı yağ, bir su bardağı süt, yarım çay, yarım çay bardağı sirke, bir adet yumurta, üç yemek kaşığı unu ilave edip hepsini karıştıralım.
Çok güzel bir sos oluyor arkadaşlar. Kıvamı biraz yoğun oluyor. Yufkamızı tezgahımıza açtık. Şimdi üzerine yaptığımız sostan gezdirelim. Bir fırça yardımıyla her tarafına dağıtalım. Çok yoğun da olmayacak sos arkadaşlar. Az da olmayacak. Orta kararda olsun. Sosumuzu sürdük arkadaşlar. Şimdi bu tarafı üzerine katlayalım. Bütün şekilde de yapabilirsiniz ikinci yufkayı üzerine sermek için ama bu daha pratik oluyor arkadaşlar. Katına da tekrar sosumuzdan yayalım. Her tarafına sürelim. Birazcık daha alalım. Sosumuz yoğun olduğu için arkadaşlar böreğimiz daha lezzetli oluyor. Bu kadar yeterli. Şimdi bir bıçak yardımıyla önce ikiye, sonra ayırdığımız her bir parçayı da üçe bölelim. Kestiğimiz yufkaların her bir parçasına boldan boldan patatesimizi koyuyoruz arkadaşlar. Böyle bu kadar. Şimdi uçlarını bu şekilde katlayıp böreğimizi sıkmadan geniş geniş katlayalım. Bu şekilde burasını da yapalım. Şimdi bunu da yapalım.
Bu şekilde hepsini yapalım arkadaşlar. Böreklerimizi yaptık, tepsimize dizdik. Şimdi üzerlerine bir adet çırptığım yumurta sarımızdan sürelim. Yumurtalarımızı sürdük. Şimdi üzerlerine susam dökelim. Susamlarımızı döktükten sonra yüz seksen derecede önceden ısıtılmış fırınımızda kızarmaya verelim. Patatesli böreklerimiz pişti arkadaşlar. Sıcak sıcak ben de servis tabağına alayım. Alırken de sizinle sohbet edelim arkadaşlar. Patatesli böreğimi benden bir izleyicim istemişti. Umarım tarifimi beğenmiştir. Sizin de başka istediğiniz tarifler olursa yorum olarak yazarsınız arkadaşlar. Yapmaya çalışırım. dört adet yufkadan arkadaşlar iki tepsi çıktı. yirmi dört adet e, böreğimiz oldu. Patates bildiğiniz gibi zaten çok lezzetli. Patatesin girdiği her yemek lezzetli oluyor arkadaşlar. Umarım bugünlük yaptığım tarifi de beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videolarımı izleyip beğeni yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Afiyet olsun, hoşça kalın.